Merhaba arkadaşlar. Tek Yol Yetmez bölümünde bazı soruları birbirinden güzel farklı yollarla çözmeye çalışacağız. Tabii ki bu çözümlerin bazıları uzun, bazıları kısa olacaktır. Bir sorun birden fazla yolla çözülmesi o sorudaki bilginin ezberlendiği değil, tam tersi iyice kavrandığı manasına gelir. Bu sebepten bu bölüm hem bize sorulara farklı bakış açısıyla bakmamızı sağlayacak ve de o soruda verilen bilgiyi daha iyi kavramamızı sağlayacaktır. Sorumuz üç farklı mektup dört farklı posta kutusuna atılacaktır. Kaç farklı şekilde atılır? Bunu dört farklı yoldan çözüm yapacağız arkadaşlar. Permütasyon sorularında soruyu çözmeden soruya dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Burada üç nokta var. bir. Mektupların farklı olduğunu söylüyor. iki. Posta kutularının farklı olduğunu söylüyor. Üçüncüsü de başka bir şartımız yok. Sadece mektubu atacaksın. En az bir, en çok bir, en az iki diye herhangi bir şart yok. Unutmayalım arkadaşlar. Öncelikli olarak eğer şart olsaydı şartlar yerine getirilir idi. Şimdi birinci klasik yolumuz, birinci mektup dört kutuya atılır. İkinci mektup yine dört kutuya atılır. Neden? Çünkü şartımız yok. Birden fazla mektup aynı kutuya atılabilir. Üçüncü mektup yine dört kutuya atılır. Mektuplar bitti. Dolayısıyla burada dört seçim yaptık. Demek ki dördün küpü altmış dörttür. Öyleyse cevap diyoruz. Şimdi bundan sonrakilerde geçtiğimizde ikinci yolumuzda önce yeşil ile ihtimalleri yazalım arkadaşlar. Yani ben kutulara bunları atacağım ama nasıl atabilirim ben? Kutular kaç farklı şekilde olabilir? Birinci ihtimal arkadaşlar bir tane sıfır, bir tane sıfır, bir tane sıfır, bir tane üç olabilir. Yani bu ne demek? Birinci posta kutusuna hiç atmam, ikincisine hiç atmam, üçüncüsüne hiç atmam ama dördüncüye tamamı birden atarım. İkinci ihtimal ilk iki kutuya hiç atmam. sıfır sıfır, e, diğerine toplam üç olması için bire iki kaldı. Sonra bir tanesini boş bırakırım. Diğer üç tanesine birer tane atarız biz. Bütün ihtimallerimiz bunlar. Şimdi bunu çözerken önce mektupları seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra kutulara bakıyoruz. Kutuları iki şekilde yapacağız. Mektupları seçeceğiz. Birincisi, ikincisi kutuları da seçme yapabiliriz ya da sıralama yapabiliriz. Burada her ikisinde de seçme yapacağız. Mavi renkle mektuplardan bahsetmiş olalım biz. Önce mektupları seçmem lazım. Burada bakıyorum üç tane seçmem lazım. Öyleyse elimizde zaten üç tane var. üçün üçlü kombinasyonu kadar farklı seçim yapabiliriz. Birinci ihtimal. İkinci ihtimal buraya baktığımızda ise önce bir tane seçiyorum, daha sonra iki tane. üçün bir tanesini seçtik. Sonra iki tane seçiyoruz. Yani şöyle düşünün. Burada bir elimizde bir tane mektup var. Ötekinde iki tane mektup var. Önce seçmeleri yapıyoruz dedik. Üçüncü ihtimalde hepsini tek tek. Üç elimizde olduğunu düşünün. Üçün birlisi. İki tane kaldı. İkinin birlisi.
Bir tane kaldı birin birlisi. Şimdi burada üçün üçlüsü bütün mektuplar bizim tek bir tane elimizde. Şimdi bunları kutulara yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki bir tane kutuyu seçeceğim. Elimdeki bir elimdekini tamamen oraya boşaltmam gerekiyor. Demek ki dört kutumuz vardı. Bir tanesini seçiyorum ben. Bir tanesini seçeceğiz. İkinci ihtimal burada ise önce sol elimiz var, sağ elimiz var diyelim. Bir tane kutu seçiyorum. Örneğin seçtiğimiz kutuya üçün birlisi olarak seçtiğimiz attık diyelim. Daha sonra elimizde kaldı üç kutu. üç kutudan da yine bir tanesini seçiyorum ama yine burada iki tane mektup atıyoruz. İkisini aynı anda atıyoruz. Yani dört kutudan bir tanesini seçtim. İçine bir mektup. Kalanlardan bir tane daha seçtim. İçine iki mektup attık. Üçüncü ihtimalde burada üçün birlisi, ikinin birlisi, birin birlisi şeklinde mektup seçmiştik. Şimdi kutuları seçiyorum ben. dört tane kutum var. Önce üç tane elimizin olduğunu düşünelim dedik. Bir tane kutu seçtim. Bir tanesi mektup attık oraya. Kaldı üç tane kutu. üçün birlisi çarpı kaldı iki tane kutu, ikinin birlisi. Evet arkadaşlar, buraya kadar getirdik. Şurada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. En son yaptığımız burasıydı. Burada dikkat edersek üç tane bir var. Bu sebepten dolayı ben bunu tekrarlıya çeviriyorum. bir bölü üç faktörüyle çarpmamız gerekiyor. Peki neden değerlerle çarpmadık? Şimdi daha önce söylediğimiz gibi eğer birer tane seçiyorsak bu permütasyon manasına geliyordu. Dolayısıyla biz burada permütasyon yapmış oluyoruz. Neleri permütasyon yapmış oluyoruz? Posta kutuları arasında bir permütasyon uygulamış oluyoruz. Attığımız mektupların adet sayısı aynı olduğu için burada da yine bir permütasyon var ama aynı sayıda attığımız için burada tekrarlı permütasyon var. Burada normal permütasyon yaptık. Burada ise bunu tekrarlıya çevirdik. Peki öncekinde neden dördün birlisi çarpı üçün birlisi dedik? Çünkü burada aynısı yoktur arkadaşlar. Sadece bu iki tanesini alıyorum ben. Bunu yine birer tane aldığı için permütasyon demektir ama bir tane atmışız, iki tane atmışız. Burada tekrarlı permütasyon yoktur. Burada ise zaten tek bir tane var. Tek bir tane var. Dördün birisi. Zaten tek bir durum var. Ve bu işlemi yaptığımızda cevap arkadaşlar altmış dört olur diyoruz. Geldik üçüncü yola. Yine ihtimallerimiz burada az önceki ikinci yolla aynı. sıfır, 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 üç, iki tane sıfır olursa bir, iki, bir tane sıfır olursa üçü de bir olacak. Yine mavi ile biz mektupları seçelim. üçün üçlüsü seçtik. üçün birlisi çarpı ikinin ikilisini seçtik. Ya da hepsini tek tek üçün birlisi kombinasyonu çarpı ikinin birlisi çarpı birin birlisi. Şimdi mektupları seçtik. Bunları kutulara dağıtmamız lazım. dört kutudan bir tanesini seçiyorum arkadaşlar. dördün birli kombinasyonu şeklinde yazdık. Dikkat şimdi. Buradaki metodumuz bir öncekinden biraz daha farklı. Maviler aynı. Mavilerde değişen bir şey yok. Sadece Posta kutularında durum farklı. Farklı bir yoldan gidiyoruz. Burada dört tanesinden iki tanesini seçiyorum ben. Daha sonra çarpı iki faktöriyel diyoruz. Ne yaptık biz burada? dört tane posta kutumuz vardı. Ama bunların iki tanesi boş kalacak, iki tanesi dolu kalacak. Biz iki kutuyu birden seçtik. Dördün ikilisi seçtiğimizde bu kombinasyon demektir. Dördün ikilisi dediğimizde yani birden fazla seçtiğimizde kombinasyon demektir ve içerisinde sıralama yoktur. Bu kutuların kendi içerisinde yer değiştirmesi çarpı iki faktöriyel şekildedir. Aynı şekilde burada da ben üç tanesini seçiyorum. dördün üç tane kutu seçtik. Ama elimizde üç tane kutu var. Bunlar kendi içerisinde üç faktöriyel farklı şekilde sıralanır. Şimdi dikkat edin. Tekrarlı permütasyona bakalım. Elimizde iki tane kutu var dolu olan. Birisi bir, bir tanesi iki. Nedir? iki faktöriyel. Ama burası üç tane bir var. Bu tekrarlı permütasyon manasına gelir. Dolu olanlara bakıyoruz. Dikkat edin burada sadece dolu olanlara. O yüzden çarpı bir bölü üç faktöriyel diyoruz. Yani her üçüne de birer tane atıldığı için bunlar özdeş sayılar kendi içerisindeki durumlar. İşlemleri yaptığımızda arkadaşlar cevabı yine altmış dört bulmuş oluruz. Geldik dördüncü yola. Yine sıralamamız aynı. Önce bunların kaç farklı şekilde mektupları dağıtabiliriz. üç tane sıfır, iki tane sıfır olursa bir, iki, iki tane sıfır olursa bir, bir, bir şeklinde. Mavi ile bunları dağıtıyoruz. Bunda da yine aynısı bakın. Mektupları seçmede aynısı. Değişen hiçbir şey yok. Her üç yolda da aynısı. üçün üçlüsü, üçün birlisi, ikinin ikilisi, üçün birlisi, ikinin birlisi, birin birlisi. Mektupları seçtik. Şimdi kutularda biraz daha farklı bir yol yapacağız şimdi. Bu sefer de şöyle düşünelim. Elimizde üç tane mektup var. Üçü de tek elimizde. Bunu dört farklı yere yerleştirmem gerekiyor. E kaç farklı yerleştirebilirim ben? Şimdi dördüncü yolda da buradaki sıfır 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 üç, sıfır sıfır bir iki, sıfır bir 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 bunların tekrarlı permütasyonuyla çarparız. Bunun tekrarlı permütasyonu boş kutularda dikkate alırsak dört faktöriyel bölü üç tane sıfırımız var. Veya çarpı dört faktöriyel bölü iki tane sıfırımız var. Çarpı dört faktöriyel bölü üç tane bir var. üç faktöriyel diyoruz biz. Bunların kendi içerisinde toplamı da bize yine altmış dördü verecektir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde tek yol yetmez videosunda e, permütasyonla ilgili bir soru seçip bunu soruyu dört farklı yoldan çözmeye çalıştık. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın.